Merhaba çocuklar. Sizlere Atatürk'ü ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı anlatacağım. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Atatürk'ün kız kardeşinin adı Makbule Hanım'dır. Atatürk hem okulunda hem de yakın çevresinde örnek olan bir öğrenciydi. Atatürk'ün en büyük hayali başarılı bir asker olmaktı. Atatürk eğitim hayatını tamamlayarak çok iyi bir komutan oldu. Cumhuriyet'ten önce yurdumuzu padişahlar yönetiyordu. Son padişah iyi yönetemediği için savaşlarda yenildik. Düşmanlar yurdumuzu paylaştı. Atatürk asker arkadaşlarıyla toplantılar yaparak ülkemizin kurtulması için planlar yaptılar. Atatürk halk ile birlikte savaşarak yurdumuzu düşmanlardan kurtardı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. İlk Cumhurbaşkanı olarak Mustafa Kemal Atatürk seçildi. Türkiye Cumhuriyeti özgür ve bağımsız bir devlettir. Onun için bayrağı vardır. Bizler de Türk milleti olarak her yıl yirmi dokuz Ekim'i Cumhuriyet Bayramı olarak büyük bir coşkuyla kutlarız. Çocuklar, bizler Atatürk çocuklarıyız. Atatürk'ün emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatacağız. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sevgiyle kalın.